Evet. Bugünlük bu kadar yeter değil mi?
Şurası, şurası.
He?
Şurası.
Ora mı kaldı?
Ee,
Tamam, orayı da yarın yaparız. Yeter de.
bunun camını yükseltelim mi böyle kısa mı kalsın?
Arkadaşlar.
Nesi abi?
Ya aynı şekil keseriz.
Aşağı camı diyorum yükseltelim mi?
O onu bir parça var ya, şunu koyacaktım ben bak oraya.
Yani öyle bir şey koyalım ki
Cam çerçeve yerlerini de hazırladık.
He.
<clears throat> zinciri minciri koyarken
Aynen.
Görüyorsunuzdur.
çat diye cama gelir, orayı kırar.
Onu kesip koyacaktım.
Teknemizi güzelce kabasının zımparasını bitirdik.
Yani o olabilir.
O yetiyor boyu.
Tamam, o zaman onu yarın da koyarız.
Eksik yerlerimiz vardı.
Aynen.
Çıtalarımız var.
Eksik yerlerimizi de tamamladık.
Yarın sabahleyin çakarız bunu.
Yanlarda hala eksiğimiz var da.
Çıtamız var.
Şu şekil geliyoruz. Şunu arkaya son parçalarını koyduk. Onları biraz rötuşlayacağız şuraları. Hafif bir estetiklik vereceğiz. Şöyle üstünün yürüme yerinde küpeşteyi de koyacağız. Arka tarafa da çaktık ardından bir tane boydan boya. Bu şekil. Burada yürünmüyordu arkadaşlar. Ağaçların arasında. Araba da burada bize engel. Gemimizin iç tarafı bu şekil oldu. Yarın burayı da zımparalayacağız. Büyük taş motoru sokmadım buraya.
O Allah'ın ben öyle
Büyük taş motoru çünkü bizi uğraştırır. Küçük taş motoruyla yarın buranın zımparasını bitiririz.
şey yani böyle ayrı bir şey değil, sevimli bir şey o.
Şöyle gemimiz, daha doğrusu teknemiz, gemi diyoruz ama onun da bu parçasını tamamladık.
Al abi şu taşı koy.
Yarın bu küpeşteyi de koyacağız.
Şeye, ortaya koy, camı koy.
Bu arkaya küpeşte koymaya gerek yok. Şuraya zaten takviye beş on çaktık boydan boya. Daha yeni.
Lan Muti şehit oldu deyip duruyorsun.
Tutkalları soğumadı. Ha. Ne, ol ne oldu? Bugünlük bugünlük böyle bir şey yaptık.
İşleri koyacak.
Dediğin gibi onlara şey koyalım.
Faydası ettik.
Koyalım şunlara, onlara, onlara.
Yeter.
Alır.
İşkenceyi bırakmış orada.
O şu yana.
Şu yanlara şunlar var ya.
Şöyle boydan boya.
Yeter mi?
Recep abi. Al abi. İşkence bırakmışsınız.
Aa, şeyi unuttuk.
Merdiven var.
Elektrik şeyini.
Elektrik var. Hepsini vereceğim size.
Şuralarda birazcık rötuş yaptık arkadaşlar. Uçlarda. Recep Baba güzel çıkardı orayı.
Çok yakın gösterme Hamit abi.
Yakın göstereyim ki.
Yapmıyorum ki ya. Silah gelir mi? Bu ki.
He?
Şunu şuraya bir tutsana.
Boyun mu? Gelir.
Bir yere kadar.
Teknemiz bu arkadaşlar. Hemen de hemen de kapı şey yapıyoruz. Teknemizi de kapattık. Yağmur gene yanlardan alıyor. Ne yapalım? Naylonumuz da bu kadar. Olacağı bu. Yağmur da yağsa korkumuz yok. Nasıl olsa alttan kaçmıyor. Su, suyunu alırız. Güzel de şey yaptık. Eğrileri de güzel oldu. İşte bizim parası. Havalar haftaya iyi olacak diyorlar. İnşallah haftaya bunu macunda sürmek bize nasip olur. Şöyle şeyleri de göstereyim. Gördüğünüz gibi camlar buraya monte olacak. Silikonlayacağız. Cam macunu bulursak cam macunu koyarız. Yukarılar mukarlar aşağılar aynı şekil. Gördüğünüz gibi. Hepsine çıta çaktık.
Yarın orada
Burası şu gördüğünüz alan
Erhan'daki şeyi getirirsin.
sunta olacak.
Hedefi.
Sunta dediysem işte su kontrası.
Şu araya M D F'yi doldururlar.
Sunta kullanmayız. Şişiyor çünkü.
Onları da yarın sonra şunlar oraya çakarız.
Şuraya M D F'miz var. bir metre iki metre. Bunu kesip ayarlarız bu bölüme.
Belki
Şu bölmede kapı gelecek sürgülü. Bunun sürgüsünü de bulursak kapıyı da takarız. Kapıyı da takmış olarak çekeriz. Tavanda
Hamit abi.
Aziz Allah.
Dur abi, Hamidi. Orada takımlar var ya.
Var var takımlar var.
Daha sıcakta adam şey çekiyor ya.
Neyse arkadaşlar.
Dur orada içeride.
Takımları toplayacağım.
Ha orada mı? Ben gittim zannediyorum.
Bu kadar. Şimdilik yeter.
Ben gittim zannediyorum seni.
Fazla iş yapmadık bugün. Zımparayla oyalandık. Fazla da zımparayı çekmedim.
Çok çok içeride.
Herkese iyi akşamlar diyorum. Teknemiz.